Sevgili öğrenciler merhaba, HIZ'lı Kamp video serimize hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere bilimsel gösterimle alakalı Hız Yayınları'nın çeşitli kaynaklarından seçmiş olduğumuz yeni nesil soruların çözümlerini paylaşacağız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Burada bir çarpma işleminin sonucunun bilimsel gösterimi isteniyor. Bu soruyu seçmemizin sebebi bu tür işlemler gerektiren durumlarda işleminizi daha kolay yapabilmek için nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini göstermek. Öncelikle böyle durumlarda sayılarınızı virgülsüz bir şekilde onun kuvvetiyle çarpım şeklinde yazarsanız çarpma işleminizi hatasız bir şekilde yaparsınız. Burada 0 tam 10.000'de 8 arkadaşlar. 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak yazılır ve 0 tam 100 binde 5 ise 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 şeklinde yazılacaktır. Virgülden sonra 5 basamağı olduğu için burada bu aşamada artık katsayıları kendi içinde çarpabilirsiniz. 8 çarpı 5 nedir? 40. 10'un kuvvetlerini de kendi içinde çarptığınızda 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 9 olacaktır. Bizden sonucu bilimsel gösterim olarak istemişti. Bilimsel gösterim olabilmesi için katsayının birden büyük veya eşit 10'dan küçük olması gerekiyordu. 40'ın bu aralıkta olması için bir kez 10'a bölünmesi lazım. Bir defa 10'a bölerseniz 40'ı ne olacak? 4 olacak. Bölerek elde ettiğimiz 10'u da 10'un kuvvetine eklediğimizde ne olacak? Eksi 9 1 artarak eksi 8 olmuş olacak. Yani sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmuş oldu. Sonraki soru Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu 2017 yılı verilerine göre bir yıl içinde 4 milyar 380 milyon yani 4380 çarpı 10 üzeri 6. Burada yazıyla yazılışta sayınızı yazdıktan sonra son bu milyon, milyar, işte bin gibi kelimeler gerektirdiği kadar onun kuvveti yazıyorsunuz. Milyon 10 üzeri 6 olduğu için bu şekilde yazdık. Hatta dilerseniz bunu bir sıfır daha alarak yani bir kere daha 10'a bölerek 438 çarpı 10 üzeri 7'de yazabilirsiniz. Şimdilik gerek yok. Ne soruyor bize devamında? Bu israfı önlemek için birçok belediye bir proje geliştirmiş sokak hayvanlarına ulaştırmak adına. Buna göre 2017 yılında diyor günde ortalama kaç ekmeğin çöpe atıldığını veren üslü ifadenin bilimsel gösterimi hangisidir diyor. Bir yıl bildiğiniz gibi 365 gün. Dolayısıyla bir yılda bu kadar ekmek israf ediliyorsa, yani toplam 365 günde bir günün ortalaması nasıl bulunacak? Ortalama ne demektir? Veri toplamının veri sayısına bölümü. Veri toplamımız zaten bu. Dolayısıyla veri sayımız 365 gün her gün ayrı ayrı toplandığını düşünürsek 365'tir. Dolayısıyla ortalama için 4380 çarpı 10 üzeri 6'yı 365'e bölüyoruz. Burada 4380'i 365'e bölerseniz 12 bulursunuz. Yani 12 çarpı 10 üzeri 6 ekmek. Bizden sonucu bilimsel gösterim olarak istiyordu. Bilimsel gösterim olması için katsayımızı bir kez daha 10'a bölüp 1 tam onda 2 yaparız. Bu durumda 10'un kuvveti ne olacak? 1 daha artarak 7 olacak. Yani sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmuş oldu. Sonraki soru, Satürn gezegeninin dünyaya uzaklığı yaklaşık 1 milyar 200 milyon. Yani bu şekilde onun kuvvetiyle çarpım haline getirebilirsiniz. Ve birimimiz kilometre şu an. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Satürn gezegeni ve dünya arasındaki uzaklığın kilometre cinsinden yaklaşık değerinin bilimsel gösterimidir denmiş. Birim dönüşümüne gerek yok. Sayımızı direkt bilimsel gösterime çevirebiliriz. Bunun için 1200'ün 3 kez 10'a bölünerek virgülün 1 ile 2 arasına gelmesi gerekmektedir. Bu durumda katsayımız 1 tam onda 2, onun kuvveti ise 3 kez 10'a böldüğümüz için onun kuvveti ne olacak? 3 artarak 9 olacak. Bu da B seçeneğinde mevcut gördüğünüz gibi. 7. Bir insan vücudunda ortalama 25 çarpı 10 üzeri 12 adet al yuvar bulunur. Bu al yuvarlardan birinin çapı, al yuvarı bir daire olarak düşünürseniz çapı bu şekilde 6 mikronmuş. Buna göre diyor ki bu insan vücudundaki tüm al yuvarlar yan yana dizilebilseydi, yani şöyle yan yana daireler şeklinde devam etseydi, elde edeceğimiz uzunluk ne olurdu metre cinsinden? Dolayısıyla elde edeceğimiz uzunluklar bütün al yuvarların çapları toplamı. Dolayısıyla bir tanesi 6 mikronsa 25 çarpı 10 üzeri 12 tanesi ne olacak? 25 çarpı 10 üzeri 12 çarpı 6'dan 150 çarpı 10 üzeri 12 mikron olacak. Bize bunu metre cinsinden bilimsel gösterimi sorulmuş. O yüzden önce birim dönüşümümüzü yapıyoruz. Bu kadar mikron ne yapacaktır? 1 mikron gördüğünüz gibi 10 üzeri eksi 6 metre olarak verilmiş. Dolayısıyla bu kadar mikron ne olacaktır? 150 çarpı 10 üzeri 12 çarpı 10 üzeri eksi 6 metre olacaktır. Buradan da 150 çarpı bunları çarptığımızda 12, 10 üzeri 12 eksi 6 daha 6 olacaktır.
Metre diyelim. Bunu bilimsel gösterim olarak istiyor. Dolayısıyla katsayımızı birden büyük veya eşit 10'dan küçük olacak şekilde düzenlemek için sayımızı 2 defa 10'a bölersek katsayımız artık 1 tam 10'da 5 olacak. Kuvvetimiz ise 10 üzeri 8 olmuş olacak. 2 kez 10'a böldüğümüz için katsayı kuvvetimiz 2 artmış oldu. Bu da A seçeneğinde gördüğünüz gibi mevcut. Sonraki soru Hızlı Haber 25 Ocak 2019 bülten haberine göre uzmanlara göre Türkiye'nin yaklaşık 113 milyar metreküp suyu var. Bu suyun 45 milyar metreküpü, yani 45 çarpı 10 üzeri 9 tarımda kullanılıyor. Ancak tarımda kullandığımız suyun yaklaşık %60'ını israf ediyoruz maalesef. Doğru sulama yapılmadığı takdirde bu israf ileride su sıkıntı yaşamamıza sebep olabilir demiş. Bu habere göre tarımda israf edilen su miktarının metreküp cinsinden bilimsel gösterimi. Dolayısıyla %60'ı israf edildiği için biz de tarıma kullanılan su miktarını, yani 45 çarpı 10 üzeri 9'un %60'ını buluyoruz. Bunun için 60 bölü 100 ile çarparız sayımızı. Şimdi buradan birer sıfır sadeleştirelim. Kalan 10 ile da 10 üzeri 9'u sadeleştirirseniz ne kalacaktır burada? 10 üzeri 8. Çünkü 10 üzeri 9, 9 tane 10'un çarpımı. Bir tanesini burada sadeleştirdiğinizde geriye 8 tane 10 kalacak. Yani işlemimizin sonucu 45 çarpı 10 üzeri 8 çarpı 6'dan 45 ile de 6'yı çarptığımızda 270 bulacağız. Çarpı 10 üzeri 8 metreküp. Bunu bilimsel gösterim olarak istiyor. Bilimsel gösterim olabilmesi için virgülümüzün 2 ile 7 arasına gelmesi, yani sayının 2 kez 10'a bölünmesi gerekecek. Bu durumda kuvvetimiz 2 artarak 10 üzeri 10 olmuş olacak. Yani cevabımız 2 tam 10'da 7 çarpı 10 üzeri 10 metreküp. Bu da A şıkkında mevcut. Sonraki sorumuz nanometre 1 milimetrenin milyonda biridir. Bu durumda 1 nanometrenin 10 üzeri eksi 6 milimetre olduğunu söyleyebiliriz. Milyonda 1, 1 bölü 1 milyon yani. O da 10 üzeri eksi 6'dır. Gözle görülemeyen maddeleri ölçmek için kullanılan bir ölçü birimi hücre zarı örneğin 12 nanometreymiş. Ayrıca nanometre birçok bilgisayar parçasının üretim tekniğinde kullanılır. Intel'in yeni ürettiği CPU işlemcilerinde 45 nanometre teknolojisi kullanılmaktadır. Buna göre Intel'in CPU üretiminde kullandığı teknolojinin milimetre cinsinden bilimsel gösterimi. Bakın, 45 nanometreyi milimetreye çevirmemizi istiyor. 1 nanometre 10 üzeri eksi 6 milimetre dediğimize göre 45 nanometre ne olacaktır? 45 çarpı 10 üzeri eksi 6 milimetre olacaktır. Bunun da bilimsel gösterim olabilmesi için 45'i bir defa 10'a bölerek Virgülümüzü 4 ile 5 arasına getiriyoruz. Katsayımız 1'den büyük 10'dan küçük olması için. Bu durumda 1 artarak kuvvet ne olacak? Eksi 5 olmuş olacak. Bu da C seçeneğinde mevcut. Sonraki soru. 1976 yılından bu yana dünyanın en hızlı insanlı uçağı olma rekorunu elinde tutan SR-71 Blackbird adlı uçak dakikada 58,83 kilometre yol alabilmektedir. Buna göre dünya rekoru kırdığı hızla giderek 100 dakikada tamamladığı bir uçuşta aldığı yolun metre cinsinden değeri. Dolayısıyla 1 dakikada 58 tam %83 kilometre yol gidiyorsa 100 dakikada ne kadar yol gidecek? Önce onu bulalım. Bunun için 58 tam %83'ü 100 ile çarparız. Bu kadar kilometre olacak. Sonucu da bulalım isterseniz. 100 ile çarptığımız için ne olacak? Buradaki 2 sıfıra karşılık virgülümüz 2 basamak sağa kayacak. Yani 5883 kilometre olacak. Bize metre cinsinden soruyor. Bildiğiniz üzere 1 kilometre 1000 metredir. Dolayısıyla ya da 10 üzeri 3 metre diyelim. Üslü biçimde yazalım. Bunu metreye çevirmek için dolayısıyla 5883'ü 10 üzeri 3 ile çarpıyoruz. Bu kadar metre arkadaşlar. Bilimsel gösterim istiyor sorunun cevabını. Dolayısıyla 5883'ü 3 kez 10'a bölerek virgülü 5 ile 8 arasına getiriyoruz. Katsayımız 5 tam 1000'de 883 oluyor. Dolayısıyla kuvvetimiz de 3 kez 10'a böldüğümüz için onun kuvveti 3 artarak ne olacak? 6 olmuş olacak. Bu da C seçeneğinde gördüğünüz gibi mevcut. Evet, bu soruyla birlikte bilimsel gösterimle alakalı seçmiş olduğumuz yeni nesil soruların çözümlerini tamamladık. Hız Yayınları YouTube kanalına abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hız Yayınları.